Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sedat. Hepiniz tekrardan uzun bir aradan sonra videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte ekranda da gördüğünüz gibi Cargo Simulator iki bin yirmi bir Türkiye'ye yeni güncelleme geldi arkadaşlar. Şimdi güncellemede arkadaşlar e, şu anlık sadece Apple Store'da yok, Play Store'da var. Yani Android kullanıcıları, Android telefon kullanıcıları Google Play Store'ya girerek oyunlarını güncelleyebilecekler. Bu yazıyı, yukarıda yazan mavi yazıyı görmemiz gerçekten bir yıl bir ay olmuş. Ve bu videoyu siz bir Kasım'da izliyor olacaksınız. Ben ise güncelleme geldikten iki gün sonra çekiyorum. Ee, beklememin sebebi arkadaşlar bu kadar iki gün, yani iki üç gün beklememin sebebi ise arkadaşlar Android'den sonra iOS'a güncelleme gelmesiydi. iOS'a güncelleme ne zaman gelecek? iOS'a güncelleme video başında da görüyorsunuz. Ee, ve açıklamaya da yazacağım ve başlığı da yazacağım. Videoda da söylüyorum. Ee, Play Store'ya ayın yirmi dokuzunda, yani yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi iki tarihinde oyunun güncelleme geldi. Ee, iOS'a ise arkadaşlar ayın dördünde, e, dört Kasım iki bin yirmi ikide oyuna güncelleme gelecek. dört ya da beş Kasım. Çünkü e, bunu emin olmayaraktan da söylüyorum. Emin de olabilirim ama bilmiyorum. Ee, şu anda daha önceki biliyorsunuz ki Android'e güncelleme, yani Android'de Cargo Simulator iki bin yirmi bir çıktıktan bir ya da iki hafta sonra, yanlış bilmiyorsam bir haftaydı galiba. Bir hafta sonra iOS'a oyun çıktı. Ee, çünkü Android'deki oyunla iOS'taki oyun aynı ama e, işte e, bazı hatalardan dolayı iOS'a gecikmeli geliyor. O yüzden e, beklemekten başka çaremiz yok. Dediğim gibi e, A, A, e, Google Play'a şöyle yaklaştırıyorum. Google Play şöyle. Google Play Store'ye e, oyunumuz yirmi dokuz Ekim yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi ikide çıktı. Yani Cumhuriyet Bayramı'nda oyuna kısacası güncelleme geldi. Ee, Apple Store'ya, yani şuraya, şuna, şu yazıya gördüğünüz gibi ee, dört ya da beş Kasım. dört Kasım gecesi de gelebilir, beş Kasım sabahı da gelebilir. Çünkü yirmi dokuz Ekim'le beş Kasım arasında tam bir hafta var. Ee, beklemekteyiz arkadaşlar. Yani kısacası bekleyeceğiz. Dediğim gibi bu üstteki yazan yeni güncelleme yazısını e, cidden çok merak ediyorduk. Çok görmek istiyorduk. Bir yıl oldu neredeyse. Bir yılı da geçti. Bir yıl bir ay oldu. Ee, beklemekten başka hiçbir çaremiz yok.
Ee, şimdi neler geldi kısa kısa onlardan bahsedip videoyu kapatacağım. Ee, tüneller eklendi arkadaşlar. Android'de oynayanlar zaten biliyordur. iOS'ta ben tarih vermek için videoyu çekiyorum. Güncelleme geldiği zaman da güncelleme test videosunu çekeceğiz. Ee, iOS'lara. Şimdi tüneller eklendi. Lastik patlaması eklendi. Gerçekten benim en başta merak ettiğim şeylerden biri bu. on altı tane karakter seçme özelliği gelmiş. Yani artık araçlarınızı karakter seçerek sürüyorsunuz. Ee, mola verme yerleri gelmiş. Mola verebiliyoruz. Her yerden araçta inme özelliği gelmiş. Kış modu gelmiş dedik. Tüneli zaten en başta saymıştık. Bir daha söyleyelim. Hızlı hızlı sayıyoruz. Tünel. Dinlenme yerleri. Molalar işte çay kahve molası falan vermek için molalar. Ondan sonra arkadaşlar lastik patlama özelliği gelmiş. on altı tane karakter seçme özelliği geldi. Multiplayer'da arkadaşlarınızla birlikte girerek online'dan e, sohbet edebileceğiniz bir sürü mesajlaşma chat programı geldi. Sadece bu arada multiplayer'da oluyor. Android şeyde e, normal oyunda olmuyor. Ondan sonra kış modu geldi arkadaşlar. Kar yağınca artık araçlarımız e, aracın gerçi üstü olmuyor. Sadece yolda kar birikiyor. E, o da yağmur, kar durduğu zaman galiba tekrardan eski haline dönüyordur. Güncelleme gelince test edince onları da görürüz. Ondan sonra arkadaşlar ee, başka ne eklenmişti aklıma geldikçe söylüyorum. Şu anda önümde not olmadığı için, iOS'a da güncelleme gelmediği için sizlere güncelleme şeylerini gösteremiyorum. Henüz daha yeni araç yok. Yeni aracı beklemekteyiz artık. Bakalım yeni araç ne zaman gelir? Ee, onu bilemiyorum. Ee, başka oyuna eklenecek ne vardı? Ne eklenmişti? Her yerden araçta inme dedik. Lastik patlaması dedik. Tüneller eklendi dedik. Ufak tefek e, hatalar düzeltilmiş. Ki bayağı vardı. Ben de zaten YouTube'da topluluk hesabımda paylaşmıştım. Dediğim gibi önce şu üstte yazan Google Play Store'ya geldi. Ardından da App Store'a dört Kasım itibariyle oyunu oynayacağız arkadaşlar. Şu anda Android cihazdakiler oynuyor ama iOS cihaz kullananlar oynayamıyor. O da dediğim gibi dört Kasım'da oyuna gelecek. dört ya da beş arası diyebilirim. beş Kasım diye söyleyelim biz. Çünkü yirmi dokuz Ekim Cumhur, e, Cumartesi'nden, yani yirmi dokuz Ekim Cumartesi'den beş Kasım Cumartesi'ye tam bir hafta.
Bir hafta içerisinde hata mata düzeltmelerini yapın. Gerçi siz bu videoyu izlerken de iOS'a güncelleme gelmiş olabilir. Zaten e, bu videoyu attıktan sonra da güncelleme test videosunu çekeriz. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Bir sonraki bölüm görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın arkadaşlar. Kısa bir video oldu ama hoş oldu, güzel oldu. Bay bay.